Uzak Şehir'in ilerleyen bölümlerinde Kaya, Demir'in ölümünden önce kendi ailesiyle ilgili korkunç bir sırrı ve kardeşi Boran'ın canını kimin aldığını öğrenecektir. Kaya, korkunç bir kaza geçirdikten sonra mucize eseri hayatta kalacaktır. Demir ise babasını kaybedecek ve nefretle dolup Şehir ve Kaya'nın ailesinden en kötü şekilde intikam almaya karar verecektir. Suçlunun aklına gelmeyen şey ise Kaya'nın hastaneden sağ salim çıkıp kurtulacağı, Demir'in ailesinden önemli birine yaptıklarını öğrendikten sonra da hayduta en ağır cezayı vereceğidir. Ancak Demir ölmeden önce Sadakat hakkında bomba bir açıklama yapacaktır. Anlatacakları kadını tam bir çaresizliğe sürükleyecektir. Artık sırrın kendi elinde olduğu Kaya zor bir karar vermek zorunda kalacak ve sonunda annesiyle yüzleşecektir. Kaya'nın Zerrin'le mutlu son yaşamasını istiyorsanız beğeninizi bırakın. Cihan, Kaya'nın hayatını kurtarmaya çalışırken her şey değişecektir. Kontrolden çıkan araç yokuştan aşağı yuvarlanacak ve birkaç takla attıktan sonra alev alacak. Neyse ki Kaya patlamadan hemen önce araçtan fırlayacak. Yaralı, baygın ve kanlar içinde bir halde bulunan adamı Cihan çaresizce arabaya bindirip en kısa sürede hastaneye yetiştirecektir. Kaza yerinde Demir'in babasının cansız bedeni enkazın arasında bulunacak. Anında ölmüş olmalı. Ölüm haberi hızla yayılacak ve herkesi bir gök gürültüsü gibi vuracak. Cihan hastanede endişe ve üzüntü içinde bir o yana bir bu yana volta atacaktır. Elleri titreyecek, gözleri sulanacak. Alya sakinliğini korumaya çalışarak dikkatlice yaklaşacaktır. Yaşayacak mı Alya? Cihan kısık ve titrek bir sesle soracaktır. Zor olacak Cihan, diyecek gözlerinin içine bakarak. Kaya'nın durumu ağır, hassas bir ameliyat geçiriyor. Sağlık ekibi elinden geleni yapacaktır. Onu kaybedemem. O benim kardeşim. Sadakat koridorlarda kaybolmuş bir ruh gibi dolaşacak. Çok ağlamaktan gözlerin şişecek. Kadın çaresizliğe kapılarak haykıracaktır. Şu lanet Nadine ailesi. Boram'ımı aldılar, şimdi de Kaya'yı almak istiyorlar. Hepsine lanet olsun. Soğuk zemine diz çöküp yüksek sesle ağlayacak, sanki çektiği acılar ruhunu parçalayacakmış gibi. Dışarıda, otoparkın gölgesinde Demir her şeyi uzaktan izleyecek. Baba çoktan gömülmüş olacak ama huzur bulamayacak. Her zamankinden daha tehlikeli olacak. Gözleri çökük ve kuru bir şekilde hastane girişine bakacak. Babamı sığ bir mezarda çürüttüler diye mırıldanacak. Ve bundan sıyrılabileceğini mi sanıyorsun? Yumruklarını sıkacak, dişlerini gıcırdatacak. İntikam alacağım. Cihan'ın ailesi birer birer bedel ödeyecek. Gözlerinde cehennemi görecekler. Ve ben her birinin düşüşünü görmek için orada olacağım. Demir, gözlerini hastaneye dikmiş, intikamını planlayarak ağır ağır uzaklaşacaktır.
Bu sırada doktorlar Kaya'nın hayatını kurtarmak için mücadeleyi sürdürecek, Cihan ise ameliyathane dışında bir mucize olması için dua edecek. Demir, gölgelerde saklanıp intikam planları yaparken, Kaya ise uzun ve hassas bir ameliyat geçirerek ölüm kalım savaşı verecektir. Bütün aile ve dostlar hastanede ağır kalplerle bekleyecekler. Cihan ayakta, kollarını kavuşturmuş, gözünü kırpmadan ameliyathane kapısına bakacak. Alya onun elini sıkıca tutacak, biraz güç vermeye çalışacak. Bunu atlatacak, Cihan. Öyle olacağını hissediyorum. Gitmesi lazım, diye cevap verir Cihan, gözlerinde yaşlarla. Onu kaybetme düşüncesine dayanamıyorum. Biraz daha uzakta oturan Sadakat, elleriyle yüzünü kapatarak sessizce ağlamaya devam edecek. Alya yavaşça yaklaşacak. Sakinleşmeye çalışın. Her şey yoluna girecek, değil mi? Boram'ı çoktan kaybettim, diyecek kadın boğulur gibi. Bir oğlumu daha gömemem Alya. Ölemeyeceğim. Cihan yaklaşacak, önünde çömelecek. Geri dönecek, söz veriyorum. Onu böyle bırakmayacağım. Şimdi değil. Uzun dakikaların ardından ameliyathanenin sorumlu doktoru koridorda belirir. Herkes aynı anda sessizlik ve gerginlik içinde ayağa kalkacak. Sadakat zahmetle, titreyerek ayağa kalkacaktır. Doktor, nasıldır? Kurtuldu mu? Cihan bağıracak. Lütfen sessizlik. Konuşmam gerek diyecek doktor, elini kaldırarak. Herkes nefesini tutacak. Ameliyat başarılı geçti. Kaya tehlikeyi atlattı. Toplu bir ah çekecek çevre. Sadakat dizlerinin üzerine çöküp hüngür hüngür ağlayacak ama bu sefer rahatlamış olarak. Yaşayacak. Oğlum yaşayacak. Teşekkür ederim Allah'ım. Alya, Cihan'a sarılır, duygulanır. Cihan gözlerini kapatacak, gözünden bir damla yaş akacak. O yaptı. O yaptı. Bu sırada hastanenin dışında Demir, adamlarından birinden Kaya'nın iyileştiği haberini alacaktır. Yüzü asık olacak. O zavallı kurtuldu mu diye mırıldanacak. O zaman keşke o yana arabadan çıkmasaydım diyecek. Arabasına binip öfkeyle malikanesine doğru yola çıkacak. İçeri girdiğinizde zorla eşiniz Zerrin'i salondaki koltukta otururken bulacaksınız. Demir, ne oluyor? Sende o korkutucu bakış var. Demir cevap vermiyor. Etrafındaki her şeyi kırmaya başlayacak. Vazolar, sandalyeler, camlar. O yaşıyor. O kurt Kaya yaşıyor ama uzun sürmeyecek. Kes şunu, iyile. Zerrin korkup çığlık atacak. Ne yapacaksın? Demir, hayır. Demir öfke dolu gözlerle yaklaşacak. Zerrin'i kollarından tutup sarsacak. Onun yaşamasını bu kadar çok mu istiyorsun ha? Onunla kaçacak mısın yani? Küçük aşkınla kaçacak mısın Kaya? Onu her zaman sevdiğimi çok iyi biliyorsun. Zerrin bağıracak korkmadan. Beni zorla evlendiren, tehdit eden, beni buraya kilitleyen sendin. Ama kalbim asla senin olmadı. Mantıksız bir nefrete kapılan Demir, genç kadını zorla itecektir. Zerrin yere düşüp kafasını çarpacak ve anında bayılacaktır. Demir arkasına bile bakmadan kapıyı tekmeleyerek gidecek. Saatler sonra Zerrin yalnız başına acı içinde ve kafası karışık bir şekilde uyanacaktır.
Demir'i aramaya çalışacak ama adam cevap vermeyecek. Umutsuzluk yüzünü kaplayacak. O nerede? Ne yapacak acaba? Bu arada Kaya, sevgi ve koruma altında evinde iyileşecek. Cihan ve Sadakat onun yanından ayrılmayacaklardır. Ama nefrete kapılan Demir pes etmeyecektir. Uzaktan, komşu bir evde saklanan Sadakat'ın köşkünü gözetleyecek. Elinde silahla çatıya çıkacak, yere dikkatle uzanacak. Sadakat balkona çıktığı anda doğrudan ona doğru nişan alarak pozisyon alacak. Şimdi acı senin olacak. Atış bir saniye içinde olacak. Sadakat vurulup balkon zeminine düşecek. Evin içinden çığlıklar yankılanacak. Cihan çaresizce annesine koşacaktır.
Anne, hayır!
Biri ambulans çağırsın. Anne! Cihan yarayı çıplak elleriyle tutmaya çalışırken kan yere yayılacak. Demir, yukarıdan dudaklarında karanlık bir tebessümle bu manzarayı izleyecek. Ama çöküşünün giderek yaklaştığını bilemeyecek. Cihan hastane koridorlarında çaresizce koşarak kardeşini arayacaktır. Hemşireler onu engellemeye çalışacaklar ama o hayatına devam edecek. Boş odaya girdiğinizde çarşafların ters çevrildiğini ve serum askısının yere atıldığını göreceksiniz. Kaya, hayır, hayır! Ellerini başına koyarak bağıracak. Demir'in peşine düştü, intihar edecek. Cihan vakit kaybetmeden hastaneden çıkıp arabaya binecek ve hiç durmadan Demir'in konağına doğru yola çıkacaktır. İçeride tam bir gerilim atmosferi olacak. Kaya, güçsüz olmasına rağmen evin arkasından yaklaştığını gören Zerrin sayesinde eve ulaşmayı başarır ve yan kapılardan birini açmak için koşar. Kaya, sen burada ne yapıyorsun? Hastaneden çıkmaman lazımdı. Annemi öldürmeye çalıştı Zerrin. Artık daha fazla bekleyemem. Onu hemen içeri çekecek, gergin bir şekilde. Lütfen gidin buradan. Bu adam aklını kaçırmış olmalı. Beni günlerce hapsetti. Hepinizi bitireceğini söyledi. Ama Kaya, nefrete yenik düşerek ceketinin cebinden silahını çıkaracaktır. Üzgünüm ama bugün bu iş bitiyor. Birden Zerrin'in kolundan tutup silahı ona doğrultacak ve onu koridorda sürükleyecek. Kaya, hayır, ne yapıyorsun? Bu çılgınlık. Onunla yüz yüze görüşmem gerekiyor. Bunu başarmanın tek yolu sensin. Zerrin çaresizce kendini kurtarmaya çalışacaktır. Beni yem olarak kullanıyorsun. Tıpkı ona benziyorsun. Tam o sırada Demir, gözlerinde küçümseme ve nefret dolu bir ifadeyle merdivenlerin başında belirecektir. Bırak onu şimdi zavallı. Kaya Zerrin'i kenara itecek ve Zerrin korkup yere düşecek ama zarar görmeyecektir. Tek kelime etmiyor. Sadece tetiği çek, Demir göğsünden vurulacak. Çarpmanın etkisiyle yere yığılmadan önce duvara çarpacaktır. Zerrin şaşkınlıktan çığlık atacak. Demir, hayır! Kaya, elindeki silahla düşmanın yaralı ve kanayan bedenine yaklaşacaktır. Anneme bu neden yaptın? Demir kan kusacak, dudaklarında alaycı bir gülümseme oluşacak. Bakışları donuk ama zehir dolu olacak.
Gerçekten gerçeği bilmek istiyor musun? Kaya eğilip adamın gözlerinin içine bakacak. Şimdi konuş. Demir derin bir nefes alıp bombayı patlatacak. Annen, taptığın o evliya, Boran'ı öldürmeye çalıştı. Kazayı o planlamıştı ama hedefi Aliya'ydı. Yabancının ölmesini istiyordu ve oğlunun kendisine geri dönmesini. Mükemmel aileye geri dönmesini istiyordu. Ben sadece onun her zaman düşünmeye cesaret edebildiği ama asla itiraf edemediği şeyi yaptım. Her zaman birini suçlamaya çalıştı ve bunu babama yaptı. Kaya'nın gözleri kocaman açılacak, tam bir şok içinde. Yalan söylüyorsun. Boran'ı dışarıdan birine kaptırma fikrinden her zaman nefret etmişti. Bunu asla kabul etmemişti. Asla. Diyecek son bir nefesle. Demir boynunu bükecek. O ölecek. Zerrin felçli bir halde duvara yaslanmış, elleriyle ağzını kapatacak. Aman tanrım, ne yaptık biz? Kaya silahı yere düşürecek. Kalbi çarpacaktır ama işlediği suçtan dolayı değil, kendisine vahiy gelmesinden dolayı. Anne imajı zihninizde tamamen çarpıtılacak. Tam bu sırada Cihan koşarak konağa gelir ve karşısına şu manzara çıkar. Demir yerde ölü yatmaktadır. Kaya dizlerinin üzerinde perişan bir haldedir. Zerrin ise şoktadır. Kaya, ne yaptın? Her şeyi anlattı Cihan, diyecek Kaya, gözlerini cesetten ayırmadan annemdi. Kazayı o ayarladı. Lia'yı öldürmek istiyordu. Bu doğru olamaz. Kaya yavaşça ayağa kalkacak ve kardeşinin gözlerinin içine bakacak. Gerçeği bilmemiz gerekiyor. Ona sormak lazım. Hayatta kalıp kalmayacağını. Cihan cevap veremeyecek. O sadece orada durup sessizce düşmanın gerçekten ölüp ölmediğini, yoksa asıl tehdidin her zaman kendi evinin içinde mi olduğunu anlamaya çalışacak. Peki arkadaşlar, Uzak Şehir dizisindeki bu sahneleri nasıl buldunuz? Kaya'nın tavrı hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce sadakati hayatta kalabilecek mi? Ve dahası, acaba gerçekten oğlunun ölümünde parmağı var mı? Yoksa Demir son sözlerinde yalan mı söyledi? Yorumlarda bana bildirin çünkü gerçekten bilmek istiyorum, tamam mı? Ve sakın ayrılma. Video henüz bitmedi ve en sevdiğiniz pembe diziyle ilgili bir başka patlayıcı olay daha var. Ekranınıza gelen videoya tıklamanız yeterli, sizi orada bekliyor olacağım.